Özbekistan'ın bereketli topraklarında kavunun 100'den fazla türü yetiştiriliyor. Hive kentinde düzenlenen kavun şöleninde ülke genelinde yetiştirilen en tatlı kavun sergilendi.
Hele gel gel mehman, bir keş kesip vereyim mi?
Özbekistan, Orta Asya'da kavunun en çok üretildiği ülkelerden. Özbekistan kavunları Rusya ve Kazakistan'ın yanı sıra Avrupa ülkelerine de ihraç ediliyor. Ülkede kavun üretiminin merkezlerinden biri de Hive kenti. Hive, kavun şöleniyle adeta sergi alanına dönüştü. Şölende kavunu farklı alanlarda değerlendirecek projeler de ele alındı.
He he, bu kavuna karan, güveke karan güveke.
Özbekistan'da 100'e yakın kavun türü yetiştiriliyor. Harezmli araştırmacılar kavunun yetiştirilmesinden yanı sıra kavunu işleme konusunda da yeni icatlar yapıyorlar. Örneğin kavun jelesi, kavun kurusu ve hatta kavundan şeker üretimi de icat edilmiş durumda.
Qovunimizning deyarli 60-70% bu.
Ülkede yetiştirilen kavunun %60'ı 70'i israf oluyor. Bunu engellemek için ekibimizle Harezm kavunlarını işleme teknolojileri üzerinde çalışıyoruz. Uzun yıllar yaptığımız araştırmalarımız sonucunda 80 farklı isimde 175 ürün ürettik.
Araştırmalar sonunda kavundan bal, şeker ve yağ, kavun kabuğundan da hayvan yemi üretildi. Aynı zamanda kaybolmak üzere olan kavun türlerinin yeniden üretilmesi için de projeler yürütülüyor.